Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir süreden sonra yeniden video çekmeye karar verdim. 3 aydır falan video çekmiyordum. Canım falan istiyordu daha doğrusu. Şimdi Brawl Stars çekeyim dedim. Şu an 4 tane kutu var burada. Mega kutu da var. Bunları açacağız. Umarım karakter gelir. Şu an karakterlerimi de göstereyim. 30 tane karakterim var. Şunu da gelip duruyor. 30 tane karakterim var. Burada Sandy Max bu arada. Şimdi şeye bakalım dükkandan. Orana. Bu arada bunu alacağım. Bakalım. Ben kromatik istiyorum. Hiç kromatik yok. Efsanevi çıkmaz da. Yani kromatik çıkar belki, bilmiyorum. Neyse başlayalım o zaman. İlk küçük kutuyu açacağım. Bir şey çıkmıyor. Çok heyecanlıyım ya. Uzun zamandır bana karakter çıkmıyor. Genellikle arkadaşım bana çıkarıyor da ben çıkaramıyorum. O ne çıkacak? 400 jeton. Aslında bu iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Oha! Oha, 8 yazdı. 8 yazdı arkadaşlar. 8 yazdı. 8 yazdı. Oha, bir dakika. Bir dakika, ekran görüntüsü aldım. Oha, 8 yazdı. Oha. Daha önce. Oo. Ya ama of. Karakter çıksaydı daha iyi olurdu. Ama neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.